Kanada Geyikleri'nin bu bölümünde yanımızda Umutcan Bey var ve bu bölümde Toronto'da ev satın alma rehberi üzerine konuşacağız. Toronto'da yatırım için mi ev alınır, kalmak için mi ev alınır, Toronto'da ev alınabilir mi? <laughs> Öncelikle bunun gibi soruların cevaplarını Umutcan Bey'den alacağız. Bizi bir kez daha ağırladığınız için teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel bir video yaptık öncesinde kiralama üzerine sorularımızı cevapladınız. Birçok insan da bundan yararlandı. Ve şimdi de ev satın alma üzerine konuşalım biraz da. Evet. Toronto'da ev satın alma süreci nasıl işliyor? Geldim, belli bir peşinatım var. O kadar. Başka hiçbir şeyim yok. Ne yapıyoruz? Nasıl başlıyoruz bu serüvene?
Tabii ki ilk önce bankalarla ya da kredi danışmanlarıyla sizin için bir görüşme ayarlıyoruz. Bunların sizin kredi raporlarına, peşinatınıza, gelirinize bakarak sizin için bir bütçe belirliyorlar. Bu bütçeye göre de sizin ev alma konumunuzu o bölgede sizin bütçenize uygun bölgelerde evlere bakıyoruz. Size biz evleri gönderiyoruz. Evin tarzını belirliyoruz ve bundan sonra evlere teker teker bakmaya başlıyoruz. Biz şöyle bir şey yapıyoruz müşterilerimize. on yıl geriye giderek ev fiyatlarını çıkarıyoruz. Bunları analiz yapıyoruz. Faizler düştüğü zaman evler ne kadara satılmış? Onun dışında o bölgedeki okullara, ulaşım olanaklarına, gelecekte o bölge için planlanmış projeler var mı? Bunlara detaylıca bakıyoruz. Ondan sonra evi beğendikten sonra, eve teklif verdikten sonra genelde finans şartı koyuyoruz. Bu da sizin bankadan kredi alabilmeniz için beş günlük bir süreç. Ve ondan sonra da inspektör, yani denetimci getirip evin durumunu inspect yapıyorlar ve size evle ilgili problemleri söylüyorlar. Bunu da karşı tarafa bildirerek ev fiyatından biraz düşürmelerini istiyoruz. Eğer düşürmüyorlarsa müşteriye kalmış, çekilmek isteyebiliyorlarsa çekiliyorlar, devam etmek istiyorlarsa devam edebiliyorlar. Ama bütün işlemler tamamlandık, evinizi aldınız diyelim. Burada artık bankayla sizin emlak avukatınızın arasında gerçekleşiyor. Biz tabii ki sizin anahtar teslime kadar sizin yanınızda oluyoruz. Sizi işinde iyi emlak avukatlarıyla tanıştırıyoruz, bankacılarla tanıştırıyoruz ve işlemler böyle ilerliyor.
Aslında bu biraz da bankayla başlayan bir süreç anladığım kadarıyla. Ben mahallemde dolaştım, bir satılık yazısı ev gördüm. Allah'ım dedim, ben bu evi almak istiyorum ya. Benim de mahallemde, kirada kaldığım yerde. Ama gidiyorum, bakıyorum ki fiyatı farklı. Banka demiyor ki kardeşim tamam sen bu evi alabilirsin demiyor. O ben sana şu bütçeyi veriyorum, sen bu bütçeye göre bir ev bul diyor aslında, değil mi? Peki böyle bir durumda bankanın verdiği bütçe dışındaki şeyi benim nakit olarak mı ödemem gerekiyor bu durumda?
Evet, evet, nakit alabilirsiniz.
O zaman alabiliyorum istediğim evi.
O zaman alabiliyorsunuz tabii ki.
Ya bu sormaktan çok korktuğum bir <laughs> soru benim. Toronto'da ev fiyatları şu an iki bin yirmi dört yılı itibariyle ne durumda?
Ortalama fiyatlara girmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Toronto'da bölge bölge fiyatlar değişiyor, rekabet değişiyor.
Mesela bir High Park'tan bir müstakil ev almak istediğinizde ya da Beaches bölgesinden bir ev almak istediğinizde burada rekabetler çok fazla. Eve piyasaya koyulan evler genelde dört ile on gün arasında satılıyor ve iki yüz bin ile dört yüz bin dolar istenilen fiyatın üstünde satılıyor. Ama bir Downsview bölgesine çıktığınızda ya da başka bölgelere gittiğinizde buradaki evler genelde otuz gün üzerinde piyasada bekleyebiliyor ve piyasanın altında bir teklif vererek alabilirsiniz. Bunu da şuna bağlıyoruz. Envantere, yani stok aylarına bakıyoruz. Months of Inventory. High Park bölgesinde inventory üç aylık bir inventory var. Şu demek, eğer o bölgede üç ay boyunca piyasaya ev gelmezse şu andaki piyasadaki evlerin bitmesini, yani satılacağını gösteriyor ve piyasada ev olmayacağını gösteriyor. Eğer bu üç ayın altındaysa çok rekabetli bir bölge oluyor ve burada genelde on üzerinde teklifler gelebiliyor evlere ve istenilen fiyatın çok üstünde satılıyor. Ama inventory bu level beş ayın üzerindeyse burada rekabet yok. Fazla seçe-, seçenek hakkı var müşteriler için. Burada konulan fiyatın, istenilen fiyatın biraz altında teklif vererek bu evi alabiliyorsunuz. Ama ortalama fiyatlara gelirsek, ben de fazla söylemekten çekiniyorum. <laughs> Müstakil evler bir nokta yedi milyon dolar şu anda. Yarı müstakil evler bir nokta üç yüz elli milyon dolar ve apartman daireleri de yedi yüz elli bin dolar diyebiliriz. Apartman daireleri şu anda çok piyasada apartman dairesi olduğu için sadece Toronto'da altı bin tane apartman dairesi var piyasada satılık şu anda. Geçen yıl bu iki bin beş yüzdeydi. Çok yüksek bir artış var. Apartman daireleri otuz kırk gün piyasada bekleyebiliyor. Burada gidip ev sahibiyle anlaşıp biraz daha düşük fiyatlarla apartman dairelerine sahip olabiliyorsunuz.
Şu an çok fazla piyasada apartman dairesi var diyorsunuz.
Evet.
Ama şu an Kanada'nın en büyük gündemlerinden biri de ev krizi aynı zamanda.
Evet. Evet.
Ve hükümete en çok bu konuda baskı yapılıyor. Yeni binalar yapılması, işte bunun artması ve fiyatların düşmesi üzerine.
Evet.
Yine de yüksek değil mi bu kadar fazla daire varken fiyatlar?
Yüksek tabii ki. Bunun da nedenini şuna bağlıyoruz. Çok göçmen geliyor Kanada'ya. Geçen yıl Temmuz birde Kanada'nın nüfus sayısı kırk milyon oldu. Şu anda açıp bakarsak bu güncel veriler her dakika gelen insanlarla bu update oluyor. Şu anda kırk bir milyon dört yüz binde. Yani bir yıl içinde Kanada'ya gelen göçmen sayısı bir milyon dört yüz bin. Bundan dolayı da ev piyasaları fazla düşmüyor fiyatları.
Düşmüyor. Yani ev olmasına rağmen piyasada düşmüyor.
Düşmüyor. Piyasada, evet.
Çünkü talep olduğunu düşünüyorlar.
Evet. Şöyle söyleyebilirim. Dairelere genelde yatırımcılar aldığı için zarara satmaktan, yatırımcı olduklarından dolayı zarara satmaktan biraz çekiniyorlar. Onun için fiyatlarını fazla düşürmüyorlar. Ama faizlerin düşmesiyle beraber yavaş yavaş düşmeye başlamasıyla artık ev piyasalarının canlanmaya başlayacağını düşün.
Ne olursa olsun maalesef şimdi böyle evler fotoğraflarını görüyoruz. Altında bir nokta dört milyon dolar, işte iki milyon dolar filan yazınca aklıma hep o internetteki Kanadalıların yaptığı Texas'tan aldıkları bir <laughs> karşılaştırma.
Evet.
iki milyon dolara böyle full havuzlu, işte sekiz odalı, böyle neredeyse Drake'in evleri gibi evler geliyor ama burada daha küçük evler.
Evet. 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 Evet, daha küçük.
Bu Toronto'nun aşırı değerli olmasından sanırım. Kanada'da işin belli şehirlerde olmasından dolayı evet. ve çok göç almasından dolayı bu da değişmiyor maalesef, evet. Anladığım kadarıyla.
Evet. Mesela sizin demenize getirirsek Niagara Falls'ın Kanada tarafına baktığımızda evler beş yüz bin dolar, altı yüz bin dolara evler bulabiliyorsunuz. Direkt köprüyü geçtiğinizde Amerika tarafına, Buffalo tarafına yüz elli bin dolara, iki yüz bin dolara evler bulabiliyorsunuz.
Toprak aynı toprak aslında ama ülke bayrağı değişince fiyatlar bir anda değişiveriyor.
Evet, evet. Evet.
Değişik. Peki Toronto'da yatırım yapmak istiyorum ben. Var param, evim de var. Ekstra ev alacağım. Nerelere şu an yatırım yapmak daha mantıklı? Var mı böyle bir popüler mahalleler ya da bir şey, bu konuda bir şey diyebilir miyiz?
Yatırım yaparken herkese, müşterilerime, herkese şunu söylüyorum. Kendim de böyle yatırımlarımı yapıyorum. En güzel mahalleden en düşük fiyatta olan evi, en bakım isteyen evi almaları. Çünkü fiyatlar düştüğü zaman zararınızı en düşük seviyeye çekersiniz. Fiyatlar çıktığı zaman da karınızı en yüksek seviyeye çıkarabilirsiniz. Ama bir mahalle söylemek gerekirse mesela North York'ta bulunan Bathurst Manor bölgesini ben şahsen çok beğeniyorum. Çünkü oradaki evler genelde bungalov tarzı evler. Arsaları bayağı büyük. Onun için zaman geldiğinde oradaki evleri yıkıp yeni bir ev, beş bin square feet, dört bin square feet'lik evler yapıp orayı çok güzel bir karla satabilirsiniz. İyi okullara çok yakın ve dört on bir gibi olsun ana yollara çok yakın. Onun için e, merkezde de olduğu için o bölgeyi çok tavsiye ediyorum ama tabii ki bütçeye göre, yaşamak istediğiniz bölgeye göre çok e, seçenek var.
Peki şimdi en bakım gerektiren evi aldığımızda içine belli bir miktar para harcayacağız.
Evet.
Yine de bunu harcasam da bunu çıkarabilecek miyim sattığımda?
Çoğu zaman çıkarabiliyorsunuz. Tabii ki çoğu etkene bağlı bu. Evi alırken aslında kar yapıyorsunuz. Satarken değil. Evi ne kadar düşük alabilirseniz piyasanın altında ve bakım yapmaya da ne kadar az harcayabilirseniz oradan tabii ki bir kar elde edebilecek, edebileceksiniz.
Aslında mahalleye burada o zaman bakmak en iyi mahallelerden birinde evet. dememizin sebebi de bu. Bu, bu da işte suç oranı olabilir mahalledeki, evet. Okulların puanı olabilir. Burada en büyük etkenlerden biri de evet. okulların kaç puanda, yani iyi mi kötü bir eğitim sistemine mi sahip olduğuna dair bir puanlama sistemi var bildiğim üzere.
Tabii ki.
Evet. Ve bunların hepsi aslında devlet okulu olmasına rağmen değişiyor.
Puanlaması çok değişiyor.
Değişiyor ve buna dikkat etmek gerekiyor. Ev alırken de kiralarken de aslında.
Tabii ki. Tabii ki. Çok önemli.
Çünkü kiralarken de çocuğunuzu o mahalledeki okula göndermek zorundasınız.
Aynen. Evet.
Buna da dikkat etmek lazım. Peki ilk kez ev alacağım. Göçmenim. Yararlanabileceğim şeyler var mı Ontario'da? Bana bir katkısı, işte size üç bin dolarlık vergi indirimi, bilmem ne, ilk evin bu senin, bir destekleyelim seni, sen burada otur kardeş dedikleri bir şeyler var mı Ontario'da?
İlk defa ev alacaklar için göçmen olsun göçmen olmasın vergi kredileri vardır. Ve ilk evinizi e, save yapabilmek için, para biriktirmeniz için bankaların sağladığı, devletin sağladığı tasarruf hesapları vardır. Kalıcı oturumunuz yoksa Kanada'da, Toronto'da ev alması biraz daha zorlaşıyor. Onun için bunları emlak avukatıyla görüşmemiz, insanların görüşmesini tavsiye ediyorum.
Peki mortgage almam lazım, kredi almam lazım bankadan. Bunun için hangi şartları sağlıyor olmam lazım?
Evet, kredi raporunuz, gelir belgeleriniz, aynı ev kiralama gibi bütün bu belgeleri kredi danışmanlarınıza ya da bankaya sağlamanız gerekiyor. Şunu söyleyebilirim, biz kredi danışmanlarıyla, bankalarla çok yakından çalışıyoruz. Onun için size tavsiyelerde bulunuyoruz. Ancak ev alacaklar için şu tavsiyede bulunmak istiyorum. Kanada'ya geldikleri zaman ilk önce araba almak istiyorlar ve bu arabada kredi varsa, yani aylık beş yüz dolar ödüyorlarsa krediye başvurdukları zaman ev için yüz bin dolar altında kredi almalarının nedeni olabilir. Onun için ilk önce evlerini alsınlar diyoruz. Sonra arabalarınızı alın.
Ya da ev, araba alacaksanız herhalde beş bin dolar, altı bin dolar nakit alın. <laughs> Kredi borcunuz olmasın arabaya.
Evet.
Bu bayağı etkileyen bir şey.
Evet.
Bunu ilk kez duydum mesela.
Evet.
Vay be, demek ki ev almayı düşünüyorsanız araba alırken bir daha bir düşünün. Peki ev alımında hangi ek masraflar bizi karşılıyor? Krediyi aldım. Kredi için kesin dosya masrafları falan böyle bir sürü bir şeyler vardır herhalde. Ya da vergiler, mergiler, nedir bunlar?
Mülk vergisi ilk ödeyeceğiniz vergilerden birisidir. Bu e, diyelim Toronto'dan beş yüz bin dolarlık bir ev aldınız. İlk eviniz ise sadece dört bin dört yüz yetmiş beş dolar ödüyorsunuz. bir milyon dolarlık bir ev ise ve ilk eviniz ise yirmi dört bin dört yüz yetmiş beş bin dolar ödüyorsunuz.
yirmi dört bin yetmiş dolar ilk vergi ödüyorum sadece.
Evet, dört yüz yetmiş beş dolar. Evet, mülk vergisi. bir milyonluk ev aldığınız zaman Toronto için.
Bu Toronto için geçerli bir şey maşallah.
Evet. Ontario'da genelde bunun yarısı oluyor. Mesela Toronto dışında alıyorsunuz, Vaughan'da alıyorsunuz, bunun yarısı oluyor büyük.
Çok iyiymiş. Devlete yirmi dört bin dolarlık bir evin bir kısmını ver. <laughs>
Evet, onun için müşterilerimize e, alacakları evin yüzde biri ile yüzde üçü arasında bir bütçeyi yan taraflarına koymalarını tavsiye ediyoruz.
Peki bunda böyle bir şey yapabiliyor muyum? Mesela dokuz yüz doksan dokuz bin dolarlık bir <laughs> ev alsam bundan kurtulabiliyor muyum?
Maalesef kurtulamıyorsunuz. <laughs> Ödemek zorundasınız.
bir milyondan sonraki ki
De, hesaplaması bayağı detaylı. Onu sisteme koyup hesaplamasını yapıyoruz.
Ha, o sistem yaptığı için kaçış yok anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Bunun dışında da e, avukat ücreti, emlak avukatına ücret ödemeniz gerekiyor. E, onun dışında
Emlak avukatı ne yapıyor da ödüyorum ona mesela?
emlak avukatı sizin kapanışlarınızda, yani evin kapanışında rahatlıkla yapılmasını yardımcı oluyor. Sizin için title search'ler, yani tapudan evin üzerinde araştırma yapıyor. Evin herhangi bir borcu var mı?
Bunun için karşı tarafın avukatıyla ve belediyelerden, devletten araştırma yaparak sizin güvencenizi sağlıyor. Sizin iyiliğiniz için bir emlak avukatıyla çalışmanızı tavsiye ediyorum.
Peki siz buluyor musunuz? Ben bir de emlak avukatı mı arayacağım emlakçı yanında?
Ya bizim çalıştığımız tabii ki bizim çalıştığımız emlak avukatları var. Onları size tavsiyede bulunabiliyoruz. Siz kendileriyle iletişime geçiyorsunuz ya da biz sizi tanıştırıyoruz. İşlemlerinizi A'dan Z'ye bir emlakçıyla halledebiliyorsunuz aslında.
Şimdi biz emlakçıya ev satmıyorsak para vermiyoruz ev alan olarak bildiğim kadarıyla burada.
Evet.
Bu ev satacak olan kişiyle yaptığınız bir anlaşma var. Ama emlak avukatına ödeyeceğiz. Onların ücretleri standart mı yoksa emlak avukatından avukatına bu da mı değişiyor?
Emlak avukatından avukatına bu da değişiyor. Yapacakları çalışmaya göre ama genelde iki bin dolarla üç bin dolar arası bir ödeme yapacağınızı söyleyebilirim.
Haberiniz olsun.
Biraz da üstünde olabilir.
Peki iki bin yirmi dört itibariyle şu an faiz oranları nasıl mortgage'da?
Evet, enflasyonların düşmesiyle beraber faizlerin de düşmesini bekliyoruz. Zaten düşmeye başladı. Kanada'daki ekonomistlerin, emlakçıların, kredi danışmanlarının beklentisi de faizlerin devamlı artık düşmeye başlaması. Ama şunu söylemek isterim, Covid zamanındaki faizleri beklemeyin. O, o aralara düşmez artık.
O kadar düşmezdi. O kadar da düşmezdi.
Evet.
Peki nasıl ev alacağımızı az çok öğrendik. Ben ev satmak istiyorum. Burada sizin devreye girişiniz nasıl oluyor? Ev satmak istersem bu konuyu da konuşup kapatalım bu bölümü.
Tabii ki. Ev satım için müşteriler bize ulaştığında detaylı bir çalışma yaparak onlara sunum hazırlıyoruz. Evlerin piyasadaki fiyatları, ne kadar sürede satılıyor, o bölgede satılan, önceden satılmış evlerin emlakçılarıyla görüşme yaparak ne kadar bir talep aldılar. Önceden de bahsettiğim gibi stok aylarına bakıyoruz. Çok detaylı bir çalışma yapıyoruz. Ve bizim reklam takımımızla evin en güzel şekilde reklamını hazırlıyoruz. Sosyal medya olsun. Mesela bizim sosyal medyaya koyduğumuz evler genelde otuz bin ile yetmiş bin üzerinde izlenme kitlesine sahip ve buradan evlere müşteri getirebiliyoruz. Reklam çok önemli. Onun dışında ev satılana kadar open house yapıyoruz. Hafta sonları genelde iki ile dört arası evi komşulara, eve bakmak isteyenlere açıyoruz ve bunu ev satılana kadar yapıyoruz. Onun dışında sistemimizde iki bin üzerinde ev sahibinin e-mail adresleri var bizde. Bunlara sizin evinizi tanıtmak için e-mail gönderiyoruz. Onun dışında bizim evlere iki bin, gene iki binin üzerinde ev sahiplerinin ev adresleri var bizde. Bunlara bir flyer, broşür oluşturarak bunların ev adreslerine sizin evinizi gönderiyoruz. Böylece evinizi çok daha iyi tanıtıyoruz. Videolarla, fotoğraflarla ve onun dışında sizin komşularınızın neredeyse yüz iki yüz ev o bölgede kapılarını çalarak eğer tanıdıkları O bölgeye taşınmak isteyen arkadaşlar, akrabaları varsa sizin evinizden bahsediyoruz. Bu da sizin evinizin satılma potansiyelini ve en yüksek fiyattan satılma potansiyelini yükseltiyor.
Ben şu an bir dijital içerik üretici ve bu işleri yapan biri olarak aklıma şöyle bir şey geldi komşularla alakalı. Komşular keşke röportaj verse, değil mi öyle? <laughs> Bu mahalle çok güzel bir mahalle. İşte ben Andrea. <laughs> Sizin komşunuz olacağım filan.
Aslında çok iyi bir fikir.
<laughs> Evet.
Bunu da e, <laughs> evet.
Kaptırmayalım, patentlidir. Bizle çalışmak isterseniz bu konuda diyerek bir iş bağlıyorum filan. Size nasıl ulaşabiliriz?
Bize ulaşmak isteyenler Instagram hesabından ulaşabilirler. Türk Lafçı Real Estate. Telefonla direkt bana ulaşabilirsiniz. altı yüz kırk yedi iki yüz yetmiş altmış yetmiş yedi. Remax ofisimize Jane ve Rutherford'da gelip ulaşabilirsiniz bize. Her zaman bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Bir satın alma rehberini de böylece tamamlamış olduk. İki serili bir videoydu bizim için. Çok yardımcı oldunuz. Teşekkür ederiz Umutcan Bey.
Biz teşekkür ederiz.
O zaman başka bir videoda görüşmek üzere.